Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. bir Eylül itibariyle fiyatlar açıklanmaya başladı. Arkadaşlar, Seat'tan sonra Skoda'da fiyat güncellemeleri geldi. Dilerseniz buna bir bakalım. Daha önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. An be an paylaşımlarımız devam edecek. Scala'da arkadaşlar dört paket var. Ama ondan önce Fabia şu an Türkiye'ye gelmiyor, üretimiyle alakalı biliyorsunuz, yeni modeli bekliyor. Scala cephesinde dört model var arkadaşlar. Ö T V matrahından fiyatı düşen Comfort, Elite ve Premium modellerinin fiyatları aynı. Normal D S G Premium modeli de aynı. Yani Scala'lar iki yüz otuz bir bin üç yüz ile üç yüz otuz iki bin beş yüz T L arasında değişiyor. Herhangi bir zam yok. Fiyat sabit ama indirim de yok arkadaşlar. Unutmayın. Kur on liranın altında. Octavia cephesinde de arkadaşlar herhangi bir fiyat değişikliği yok. Fiyat aynı. Elite paketi üç yüz elli bir bin lira, en full paketi Premiumlarsa dört yüz on sekiz bin dokuz yüz. Süper B cephesinde ise yine aynı şekilde zam yok arkadaşlar ama indirim de yok. üç yüz doksan sekiz bin başlangıç fiyatı, dört yüz doksan sekiz bin de en full paketi olarak karşımıza çıkıyor. S U V cephesine baktığımız zaman da Kamiq'te arkadaşlar biliyorsunuz yüzde elli Ö T V matrahında olan fiyat iki yüz elli iki bin üç yüz, fiyatı sabit. Bir üst paketi üç yüz otuz bir bin dört yüz, fiyat sabit. Bir üst paket üç yüz kırk beş bin sekiz yüz olarak fiyatta bir değişiklik yine yok. Karoq cephesinde de arkadaşlar iki pakette de herhangi bir değişiklik yok. Fiyat aynı ama indirim de yok. üç yüz doksan beş bin lirayla dört yüz otuz iki bin lira arasında fiyatları değişiyor. En full, en büyük S U V olan Kodiaq modelinde ise arkadaşlar beş paket bulunmakta. Fiyat dört yüz seksen üç bin lirayla dokuz yüz yetmiş iki bin lira arasında değişmekte sevgili dostlar. Skoda cephesinde fiyatlarda herhangi bir değişiklik yok. Tüm fiyatlar aynı geçen aya oranla ama indirim de yok. E, bayiye gittiğiniz zaman fiyat ve son fiyatları oradan alabilirsiniz arkadaşlar diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.